Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Hıdırlar Köyü nereye bağlı sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Detaylı olarak aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Hıdırlar Köyü Çanakkale ilinde yer alan e, yer almakta olup Hamdi Bey semtinde bulunan Hıdırlar Köyü Yenice ilçesine bağlıdır. Çanakkale Yenice ilçesine bağlı bir köy konumundadır Hıdırlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte detaylı olarak Hıdırlar Köyü nereye bağlı sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.